Psikososyal riskler nedir? Psikososyal riskler iş yerindeki organizasyonel ve sosyal faktörlerin çalışanların sağlığını, refahı üzerindeki olumsuz etkilerini ifade eder. Bunlar arasında aşırı iş yükü, düşük kontrol, mobbing, iş güvencesizliği gibi unsurlar da bulunur. Peki iş yerinde stresin en yaygın nedenleri nedir? Aşırı iş yükü, zaman baskısı, belirsiz görev tanımları, düşük destek, rol çatışmaları, iş güvencesizliği, iş yerindeki stresin başlıca nedenlerindendir. İş yerinde stresin çalışanlar üzerindeki olası etkileri nelerdir? Bazen fiziksel, bazen psikolojik, bazen davranış etkiler gösterebilir. Baş ağrısı, yorgunluk, mide rahatsızlığı, anksiyete, depresyon, motivasyon kaybı, iş tatminsizliği gibi birçok sonuca sebep olabilir. Peki mobbing nedir? Bu sıralar çok duyuyoruz. Mobbing bir çalışanın sistematik olarak psikolojik tacize uğramasıdır. Bunu önlemek için iş yerindeki etik kurallar oluşturulmalı, yöneticiler çalışanları bilinçlendirmeli, destekleyici bir iş ortamı sağlanmalı. Hatta bazen etik durumlar için sadece iş yerinde değil, iş dışında bağımsız kuruluşlarla da çalışmakta fayda var. İş yükünün psikososyal sağlık üzerindeki etkileri neler? Aşırı iş yükü, çalışanlarda stres, tükenmişlik sendromu ve kaygı bozuklukları gibi nedenlere yol açabilir. Uzun vadede performans düşüklüğü ve sağlık problemleri ortaya çıkartabilir. İş yerindeki psikososyal risklerin azaltılması için neler yapalım? Dengeli bir iş dağılımı yapalım. Esnek çalışma saatleri. Tabii ki bu her iş için uygun değildir ama eğer işiniz için uygunsa esnek çalışma saatleri bunu biraz azaltacaktır. Çalışanların desteğini arttıralım. Açık iletişim kültürünü mutlaka iş yerinize sağlayın. Stres yönetimini azaltın. Stres yönetimin eğitimlerini alın. Bunun gibi önlemler alabilirsiniz. Bir de tükenmişlik sendromu duyuyoruz bu sıralar. Tükenmişlik sendromu nedir? Kronik iş stresi nedeniyle motivasyon kaybının yaşanması, fiziksel ve duygusal yorgunluk, işte sabah kalkıyorum çok yorgunum, vücudum halsiz gibi durumlar. Önlemek için ne yapalım? İş ve yaşam dengesini dikkate alalım. Yani sadece iş durumu değil, aynı zamanda yaşamla ilgili de bazı önlemler almamız gerekebilir. İş dünyasında ne yapalım? Mola sürelerini ayarlayalım. Çalışan destek programları uygulayalım. Peki iş yerinde psikososyal riskleri nasıl değerlendireceğiz? Maalesef psikososyal riskler düşündüğünüz gibi fiziksel riskler, kimyasal riskler gibi bulması kolay şeyler değil. Dolayısıyla mutlaka çalışanlara, yöneticilere dokunmanız ve onlardan bilgiler almanız gerekiyor. Bunun için de anketler yapabilirsiniz, gözlemler yapabilirsiniz, bazen bireysel görüşmeler yapabilirsiniz. İş analizi yöntemlerini kullanabilirsiniz, çalışanların stres seviyelerini belirlersiniz.
İş yükü nasıl, iş yükünün dağılımı nasıl, bunlara bakarsınız. Çalışma koşullarını değerlendirirsiniz. İş yerinde psikososyal riskleri biz niye sürekli konuşuyoruz? Çünkü sağlık konusunda problemler çıkartılabiliyor. E peki bunları kim önleyecek? Tabii ki yöneticiler. Yöneticilerin bu işte büyük rolü vardır. Yöneticiler çalışanların sağlığını korumak için mutlaka açık iletişim politikasını uygulamak zorundadır. Onun haricinde verdikleri iş yükünü dengelemeli, mümkünse herkese eşit iş yükü vermeli. Destekleyici bir çalışma ortamı oluşturmalı. Hatta yapabiliyorlarsa stres yönetim programlarına dahil olup o programları da iş yerlerinde uygulamaları gerekir. Peki biz niye psikososyali sürekli konuşuyoruz? Çünkü psikososyal sağlıkla fiziksel sağlık aslında girift şekilde birbiriyle bağlantılıdır. Psikososyal sağlık bozuklukları fiziksel sağlık sorunlarına da neden olabiliyor. Hatta günümüzde hep konuşuyoruz, hastalıkların birçoğu strestendir diye, gerçekten de böyledir. Mesela sürekli stres altında kalırsanız bağışıklık sisteminiz zayıflayabiliyor ve sürekli hasta oluyorsunuz. Kalp hastalıkları çıkabiliyor, mide rahatsızlıkları çıkabiliyor. Birçok problemle karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Dolayısıyla psikososyal risk etmenleri de diğer risk etmenlerimiz kadar çok önemli ve bunların da önüne geçmek için elimizden geleni yapmak zorundayız.